Patron tam zamanında aradı vallahi. Kayınpeder de bizi iyice şamar olanı gibi görmeye başlamıştı. Artık kimse laf edemez. İşimize yeniden kavuşuyoruz. Asıl ağrıma giden ne biliyor musun? Annen de anneannen de sattı bizi. Düşenin dostu olmazmış. Aslan oğlum benim. Şimdi gideriz seninle radyoya. Sen Hülya ablanın yanında beklersin biraz. Ben patronla konuşurum. Bana bak, sakın asılma kıza ha. Patronun sekreteri başımız derde girer sonra. Çapkınlık yok. İş konuşmaya gidiyoruz, tamam mı?
Hı? Böyle. Sen de bizimle mi kafa buluyorsun artık? Ne öyle zil sesi çıkarmalar falan? Evet. Yeter aslanım. Şakanın tadını kaçırma, çarparım ha. Günahını aldık hayvanın. Buyurun.
Acaba 5 numara hangisi?
Şu. İstersen bana bırak, ben vereyim.
Olmaz. İmzasını almam lazım. Bu resmi evrak.
Buyurun.
Aydın'ı gördün mü Cafer?
Gitti efendim. Gitti onlar. Barış'ı da koydu arabaya. İş görüşmesi varmış galiba.
Hay Allah. Çocuğu niye yanında götürüyor? Üşütmese bari bu havada.
Sabri Bey.
Evet.
Şurayı imzalayın.
Nedir bu?
Mahkeme celbi galiba.
Anam.
Almam efendim, istemiyorum.
Siz bilirsiniz. Ben de götürür muhtara bırakırım.
Muhtara da bıraksa almış sayılırsınız Sabri Bey.
Hı hı.
Ver şunu hadi ver.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Hayrola Sabri Bey, önemli bir şey mi?
Terbiyesizlik efendim. Bana hakaret davası açmış eski yöneticimiz. Ben ne zaman hakaret etmişim o buna?
Ama şimdi de hakaret ediyorsunuz Sabri Bey.
Ne söylesem az gelir onun gibileri efendim. Terbiyesiz herif. Küstah. Hem suçlu hem güçlü. Göstereceğim ama gününü o iftiracı mora. Pardon, siz neye bakmıştınız Nazan Hanım?
Da Türkiye'de iki görüş var. Bu af konusu tam gündeme gelmişken bankaların içini boşaltmaktan hüküm giyen kişilerin
Hey yarabbi, bu nasıl adalet? Bir genel af lafı çıkardılar, kimse memnun değil.
Ben de memnun değilim baba.
af kapsamının içerisine girmeleri ya da girmemeleri
Hırsızı, canisi af mı olacak şimdi? İyi vallahi.
Hayır, hiç olmazsa mağdurla suçluyu ayırt edebilseler.
şeklinde iki ayrı görüş var. Bir görüş diyor ki evet bu bir suçtur. Devlete vermiş oldukları paralar, zararlar ne
Hortumcu verecekmiş parasını, hadi yallah.
Ya, parayı veren düdüğü çalacak.
kadarsa o zararın hepsini karşılasınlar.
Oh, ne memleket.
Karşıladıkları zaman ceza indiriminden yararlansınlar ve affedilsinler.
Hadi kızım, dersine geç kalacaksın. Bırak şimdi çamaşırı filan, ben toplarım.
Bir kesimde diyor ki hayır, hem paralarını ödesinler hem de cezaevinde kalsınlar.
Bitti zaten baba.
Devlete karşı bu
Yapmayın efendim, uymayın şu adama. Allah'ından bulsun.
Karışmayın efendim. Soracağım bunun hesabını.
Dur Sabri Bey, yakışır mı sana?
Bırak! Yedireceğim ona bu celbi.
Kim bu anda vallahi ya? Öküz gibi basıyor zile.
Nerede o kayınpederiniz olacak ahlaksız bunak?
Ne biçim konuşuyorsunuz Sabri Bey, ayıp değil mi?
Dur kızım. Dur da anlayalım şu kereste müdürünün derdi neymiş.
Kereste müdürü sana benzer. Beni mahkemeye verirsin ha? Şimdi ağzını burnunu kırmazsın.
Tamam. Dur Sabri Bey, delirdin mi? Kendine gel.
Bırak Cafer. Bırak. Gelsin bir de haneye tecavüzden vereyim mahkemeye.
Yapmayın Sabri Bey, siz suçlu duruma düşersiniz.
Ne yapıyorsun baba, bırak şu cetveli.
Gel lan gel. Kimin ağzını burnunu dağıtıyorsun sen taş arabası?
Erkek sen dışarı çık bunak.
Erkeksen sen içeri gir dangalak.
Aa,
Kafanı ikiye böleyim şu cetvelle senin.
Baba sakin ol, şimdi tansiyonun çıkacak.
Sen kime dangalak diyorsun ulan hıyar ağası?
Yapmayın efendim, kalbinizi düşünün.
Sana diyorum ulan. Eşkıya mısın sen? Artık evi basıyorsun ha? Dağ başım ulan burası.
Eyvah baba, iyi misin? Gel şöyle, gel otur.
Nefes alamıyorum.
Tut Cafer. Kocam gidiyor.
Tuttum efendim, tuttum. Yaslan bana Sabri Bey. Yaslan bana.
Nefes alın.
Ölüyorum.
Derin.
Ölüyorum.
Nefes.
Çeken tertip, dokunma tuşlara.
Sen çek elini. Kalk oradan. Biraz da ben chatleşeceğim. Kalk.
İkiniz de chatleşmeyin artık tertip, yeter.
Çok yaşa.
Çok yaşa Dilek.
Siz de görün ama çıkın artık şu internetten. Telefonu çok meşgul ediyorsunuz. Müşteriler ararsa ne olacak?
Duydun mu hadi kalk. Bir daha bu bilgisayara el sürmek yok.
Yeter Halis, bırakın kavga etmeyi. Davut Usta gelince ikinizi de...
Çok yaşa Dilek. Fena üşütmüşsün. Seni Türkan teyzeme götüreyim de muayene etsin yumuşak yumuşak.
Buradaki işler ne olacak?
Çabucak geliriz. Sana torpil yaparım, hiç beklemezsin.
Sağ ol Tertip.
Amcam gelsin, ben de kızla buluşmaya gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin Adi. Sen işçisin.
Sen karışma Adi.
Günaydın Davut Usta.
Günaydın kızım. Niye sürekli meşgul bu telefon?
2 saattir internette bu baba. Chatleşiyor Ömer gibi.
Al. Müzevilik yok. Kapat şu bilgisayarı hayırsız. Müşterileri kaçırıyor senin yüzünden.
Ben de söyledim ama dinletemedim Davut Usta.
Çok yaşa kızım. Duymadın mı dediğimi Dumkov?
Tamam amca, kapatıyorum.
Bir kızla buluşacakmış baba, randevu almış.
Al. O nasıl şey? Randevu mu burası?
Chatleştik amca. Bugün buluşacağız. Evlenmeyi düşünüyorum.
Al. Adı ne bu kızın?
Bilmiyorum amca.
Tüh kafasız. Adını bile bilmediğin kızla evleneceksin ha?
Kafasız baba, kafasız. Gene biri işletmiş bunu Möğ gibi.
Sen de doğru konuş büyüklerine patlatırım ben seni. Hadi bakayım herkes işinin başına.
Çok yaşa.
Çok yaşa kızım. Ne o, hasta mı oluyorsun?
Çok feci üşütmüş baba, Türkan teyzeme götüreceğim.
Götür.
Ben de gideyim amca, yolda asılmasın kıza.
Al. O nasıl söz? 6 kere 8.
Kolay amca. 8 kere 6, 86.
Tüh kafasız.
Tüh, kafasız.
Bir yerlere gitsek diyorum.
Çok iyi olur.
Tamam gidelim.
Kolay gelsin.
Aa, nerelerdesiniz siz Aydın?
İş görüşmesindeydik sevgilim, geldik işte.
Canım benim.
Çalışmanızı böldüm, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Önemi yok.
Annem her yerde seni arıyor Aydın. Meraktan öldük.
Maşallah ne kadar da büyümüş. Versene biraz sevelim Bilge.
Çok tatlı maşallah.
Gel, gel. Oh.
Çok güzel gözleri var.
Oh.
Var tabii. Annesine çekmiş. <laughs> Aman dikkat edin, altı kirli.
Aşk olsun Aydın. Altı kirlendi diye mi getirdin çocuğu buraya?
Yok sevgilim. Sana bir müjde vermeye geldik. Ama hazır gelmişken altını değiştiriver. Karnı da aç, emzirirsen iyi olur.
Tamam. Merak ettim. Neyin müjdesiymiş bu Aydın?
Barış'ın babası artık işsiz değil.
<gasps> Yani işe mi girdin? Gerçekten mi Aydın?
Gerçekten, sahiden hem de hakikaten sevgilim. Radyodaki eski işime yeniden başlıyorum.
Harikasın.
Patlatamadı mı suratının ortasına iki tane? Ben olsam hiç bakmam.
Gebertecektim kereste müdürünü. Elimden zor aldılar.
Bir aparkat, bir kroşe, bir sağ direk.
Dur kız sen de şimdi. Büsbütün azdırma adamı. Aa, aa.
Burada ciddi bir şey konuşuyoruz Celil'ciğim, lütfen.
Benim adım Cemil. Vurdum mu oturturum.
Aferin, aferin.
Kahveler nerede kaldı İbrikçi?
Getirdik ya Cenap abi. Şeker.
Yok sağ ol.
Sizin de huzurunuzu kaçırdık ama efendim.
Yok hocam ne demek? Biz komşuyuz.
Sen de ne diye adamı mahkemeye veriyorsun kız hoca? Olur mu öyle şeyler komşular arasında?
Ya ne yapsaydım efendim? Hakaretlerine seyirci mi kalsaydım?
Olmaz mahkemeyle falan, olmaz. Eşek sudan gelinceye kadar dövmek lazım böylelerini.
Aa.
Kutluyorum Celil'ciğim. Adalete yeni boyut getirdin canımın içi.